Zalime korku, ülkesine güç, milletine hizmetkar, vatanına aşık lider geliyor. Hazır mıyız Siirt? Evet, bütün bayrakları görmek istiyoruz lütfen.
Ha? Bayrak.
Yürüdüğün yolda biz de varız. Seni asla yalnız bırakmayız. Sen bize, biz sana sevdalıyız. İşte geliyor milletine sevdalı Recep Tayyip Erdoğan. Ülkesine sevdalı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiye, muhabbetle selamlıyor. Sen ya Allah de, biz Bismillah diyelim. Sen niyet et, biz yollara düşelim. Sen sefer de, biz zafer diyelim. Sen uzun yaşa inşallah. Biz ömrümüzden verelim. Ey maşallah Siirt! İşte millet, işte milletine sevdalı lider. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Halkın adamı, hakkın aşığı.
İşte ömrünü ülkesine ve milletine adayan, milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Siirtliler, kader arkadaşlarım, can yoldaşlarım, kıymetli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Yaklaşık 33 aylık bir aranın ardından tekrar Siirt'te olmaktan, tekrar sizlerle kucaklaşmaktan memnuniyet duyuyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Gel gel. Harun. Mari.
Maşallah. Siirt, bu ne hal böyle? Siirt, bu ne coşku böyle? Havaalanından buraya kadar yol kenarlarında Siirtli can yoldaşlarımı gördükçe meydan anladım ki böyle olacak. Bu şehrin hısmı olmakla iftihar etmeyi daima sürdüreceğim. Bu şehir hayatımın önemli bir dönüm noktalarında bana eşlik etti. Siirt'te okuduğum bir şiir sebebiyle hapse atılarak siyasi hayatımı sona erdirmek istediler. Sonra binbir mücadeleyle yeniden döndüğümüz ülkeye ve millete hizmet yolunda başlangıcı tekrar Siirt'te yaptık. Hani bizde bir söz var ya, yiğit düştüğü yerden kalkar. Bu sözü hayata geçiren Siirt, demokrasi ve kalkınma mücadelemizde de hep yanımızda oldu. Biz de başbakan olarak, cumhurbaşkanı olarak her alanda Siirt'in gelişmesi, büyümesi, ileriye gitmesi için ne gerekiyorsa yaptık, yapıyoruz. Bugün de elimiz boş gelmedi. Şimdi burada şehrimize kazandırdığımız toplam yatırım bedeli 2,5 milyar lirayı geçen 75 kalem eser ve hizmetin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra yerinde kurdela kesme törenine de katılacağımız lineer metal çinko üretim tesisi 102 milyon dolarlık yatırım bedeliyle şehrimiz ve ülkemiz için önemli bir yatırım.
Kardeşlerim, şöyle tabii gençler var aramızda. Onlar bilmezler. Ama bir 20 yıl öncesine gidelim. 20 yıl öncesinde ne havaalanı, ne havaalanından buraya böyle bir yol var mıydı?
Yoktu.
Üniversitemiz var mıydı? Ama şimdi maşallah yolumuz çift gidiş, çift geliş gayet güzel. Yılda 50 bin ton üretimle başlayıp ilave yatırımlarla önce 120 bin tona, sonra 250 bin ton kapasiteye kadar çıkacak bu tesis şehrimize yapılan en büyük sanayi yatırımıdır. Bugün burada temellerinin atılma müjdesini sizlerle paylaştığımız kurşun izabe ve sülfürik asit fabrikaları da en kısa sürede tamamlanacak. Projenin tamamı bittiğinde yatırım bedeli 400 milyon doları bulacak. Tesis üretim kapasitesini kısa bir sürede 90 bin tona çıkardığında ülkemizin çinko ihtiyacının %40'ını karşılayacak. Tesiste ilk etapta 500 kişiyle açılacak, istihdam bu seviyede olacak. İleride nereye çıkacak biliyor musunuz? 3000 kişiye. Ardından 7500 kişiye burada iş sağlanacak. Böylece dışa bağımlı olduğumuz çinko ithalatı için yılda ödediğimiz 1 milyar doların önemli bir kısmı ülkemizde kalacağı gibi önemli bir ihracat kapısı da açacağız. Hani cari dengeyi fazlaya dönüştürecek, böylece kazandığımız parayı milletimizin refahını artırmak için kullanacağız diyoruz ya. Hedefimize işte bu tür yatırımlarla ulaşacağız. Bu tesis tek başına ülkemizi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve büyüme üzerine kurulu yeni ekonomi programımızın ne derece doğru olduğunun ispatıdır. Siirt'ten Hakkari'ye kadar bu tesisin geniş faaliyet alanında artık terörü, teröristlerin saldırılarını değil, üretimi, istihdamı konuşacağız.
Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Bağırın oğlum.
Size bağırın abi. Değil mi abi? Bağıralım abi. Gidebilsem gideceğim.
Cudi'nin, Kato'nun, Herekol'un adı terörle değil, İnşallah yatırımla anılmaya başladıysa büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası hedefine emin adımlarla yürüyoruz demektir. İnsanlar artık iş ve aş için buradan başka yerlere gitmeyecek. Tam tersine gidenler geri dönmeye başlayacak. Yüksek teknolojiye dayalı bu tesisin inşaatının salgın şartlarına rağmen temel atma töreninin üzerinden 18 ay gibi bir süre geçmeden tamamlanmış olması da ayrıca önemlidir. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın